Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize bir on dokuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen bölüm köylüleri çevirip meslekler veriyorduk ve alışveriş yapıyorduk. Hatta otuz level'da olmuştuk bu sayede hatırlarsanız. Siz o e, videonun yorumlarını arkadaşlar ben görmeden, Allah ha, elini aldım. Ben görmeden bir şey düşündüm. Hani siz yazdıysanız da ben görmedim, kusura bakmayın. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar, bakın şarteli buraya koysam. Bu burada olsa bak. Hop. Hop. Böyle oluyor anca. Orada da bir şey olması lazım ki oraya bağladı. Ama benim amacım aslında yine bu değildi. Şuraya gitse oradan dönüp getirmek istiyorum aslında. Şöyle bir şey yapsak peki. Bugün arkadaşlar güzel şeyler yapacağız yine. Biraz video başında ee, şekila şukula giriştik ama şöyle yapacağım arkadaşlar. Çat. Çat. Ha, ol Aa, oldu. Burada durmasını istemiyoruz ki ama çat çat buradan dönsün gitsin istiyoruz değil mi? Şöyle yaparsam mesela köylü buraya gelir burada kalır. Değil mi? Bir tane köylü feda edeyim mi lan? Silinecek ama. Bilemedim. Şöyle yaparsam da şu tarafa devam eder. Buradan da bir şalter de buraya falan filan. Neyse onu daha sonra yaparız o zaman. Şimdi onunla uğraşmayalım. Demir farmımız da çok güzel bir şekilde çalışıyor yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fena demir birikmeye başladı. Ben yine bu demirleri satacağım. Biraz da şuradan karpuz kabak da satmaya çalışacağım. Bugün yeni bir Nether kalesi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Koordinatlar var elimde. Çünkü bizim Nether bize iksir gerekiyor. İksir içinde blaze çubuğu abi. Bu Nether kalesi leş gibi. İnşallah diğeri lavların üzerindedir de şunu ısıtıracaktık. Gerçi şu an harcamasam. Niye iki oldu bu? Ha, sürekli alışveriş yaptığımız zaman böyle biraz pahalı yapıyorlardı değil mi? Öyle bir durum vardı. Şunu da seviye atlatsam ne, atlatmasam ne abi? Çünkü e, karpuzumuz yok şu anda. Buna da saman gerekiyor. Buğday gerekiyor evden. Evden patates, havuç, şey falan filan da alıp getireceğiz. Kardeş seni de bir seviye atlatsak. Bunlara ısıttırıp seviye atlatayım. Bunlara şu an e, boşuna para harcamaya gerek yok. Şu gerçi çok mantıklı ama ay. Fırtınalı mıymış? Fırtınalı değildi bak, direkt yatmaya çalıştım, fırtınalı oldu şu an. Ya da gece olunca fırtına başladı. Yine bir tane golem dışarı çıkmış. Nasıl olabiliyor bu, ben çözemiyorum arkadaşlar. Her yeri çapaladık ancak. İki tane aynı anda mı spawn oluyor? Şu, tam şu tepe yarım bil. Aa. Lan biz bunu geri koymadık mı? Allah'ım ya. Çok abuk subuk yerleri de geri şey yaptık. O yarım blok da götürmüşüm. Çok abuk subuk yerleri de e, çapaladık. Ben anladım abi, şurada spawn oluyor. Ah be. Şimdi bu benim alttaki zombime mombime bir şeye saldırır abi. O yüzden ben bunu hemen şurada bir keseceğim. Ve öldü. Şimdi arkadaşlar biz şuradaki zombiyi buraya koyabilmek için şuraya koyabilmek için şuraya çıkmıştık. O yüzden o yarım bloğu kırmıştık.
Öylece kalmış abi. Burada ekstra demir var mı? Neyse bu demirleri de şuraya koyayım. Daha sonra bir zümrüt alışveriş yapılabildiğinde şiderik. Bu vagonları da şunun içine atacağım. Fazla fazla vagonumuz var. Şöyle vagonları da buraya koyalım. Bir tanesi zaten şunun altında. Güzel arkadaşlar, sistemimiz tıkır tıkır işliyor. Altın havuç yiyoruz bu arada. Karpuzlarımızı falan filan. Aslında havuç, karpuz, cartçutu buraya değil şu tarafa bir yere götüreceğim. Ama şu anlık başka sandık yapacak tahta falan da getirmem lazım buraya olmadığı için. Zümrütleri falan da hepsi her şeyi buraya bırakıyorum. Daha sonra oraya güzel bir düzen yaparız arkadaşlar. Tamam, ben base'ime gidiyorum. Oradan da Nether Kalesi'ni keşfetmeye gideceğiz. Bugün biraz da zaman olursa gene buraya gelip arkadaşlar şu bizim diğer köylüleri de ısıttırıp e, onları da ucuza sattırırsak zırhımızı da çekeriz diye umuyorum. Ve bu sırada da balkabakları falan da yetişiyor. Güzel abi, güzel. Bir de karpuz bulmaya birkaç bölüme e, Nether şeyi keşfe de gideriz. Orman biyomunu ki karpuz getirelim. İpeksi de lazım onun için. Belki de otomatik karpuz ve kabak farmı bile yaparız arkadaşlar. Bu arada bilmeyenler varsa şurada bir adet de su altı tapınağımız var. Oraya da bir gün gireceğiz inşallah. Base'imiz uzaktan görünüyor arkadaşlar. Çok huzurlu, tatlı bir adada yaşıyoruz. Hobbit oyuğumuzda. Direkt spawnımız burası. Herhangi bir şekilde buraya yaşayalım, adada yaşayalım diye yapmadık. Direkt spawnımız burası çıktı şansa tesadüfen. Uzun zamandır da şeker kamışlarımızı toplamıyoruz. O yüzden şeker kamışlarımıza doğru, doğru gidiyorum. Çünkü onlar da gerekli oluyor bizler için. Hemen şeker kamışlarımızı da toparlayalım. Toparladık abi. Şöyle suya düşenleri de aldım. Bir buçuk stek falan, güzel. Bacamız da tütüyor gördüğünüz gibi. Evde yemeğimiz de pişiyor bir yandan. Şimdi evimize geldik. Şu rayları keşke getirmeseydim ya. Unuttuk burada. Neyse şimdi koyalım, giderken götürürüz. Üste, üzerimizi boşaltalım. Arkadaşlar bu arada yemekleri biz şuraya koyuyoruz da abi çok da kullanışsız oldu aslında ya. Yani bunlar buraya atıyoruz, buradan geri almak çok da zor oluyor. Bilemedim. Daha böyle kullanışlı bir yere sandık falan koyar mıyız? Bunda yakıtı var aslında şimdilik. Yine e, bayağı bir götürür bu bizi de. Yine ben yine de Nether Kalesi bulacağım. Ayrıca otuz level'ız arkadaşlar. Büyü de basmak istiyorum. Büyü masamız bizim aşağıda kalmış değil mi? Şuna bir tık büyü basmak istiyorum arkadaşlar. Bir yine bir kazma çünkü. Gerçi kazma niye yapıyorum ki? Küreye basayım abi. Elmas küreye. Kazmamız var. Gerçi kazmaya basmamız gerekiyor. Kazı yapacağız arkadaşlar. Daha şey adasını da düzlemeye çalışacağız. Bu arada atımız o muydu acaba? Mushroom adasına güzel bir şeyler yapmak için orayı biraz düzlememiz gerekecek. Demiri de biriktirip ilk farm şey fener yapabildiğimiz zaman hemen orayı düzleyeceğiz. Onu muhtemelen hızlandırmalarla ben video arası yaparım. Yani bu seride video arası çok şey yapmıyoruz dedik ama yeri gelecek yapacağız da yani. Burası da bizim örümcek sistemimize gidiyor biliyorsunuz.
Burada büyü masayı masasımızı buraya getirmiştik de. Aslında buradan da taşıyabiliriz. Şimdi şunun kazmanın büyüsünü alalım. İnşallah daha iyi bir büyü gelir. <laughs> Verimlilik dört. Sadece verimlilik dört geldiğinde gerçekten bazen avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum yani. Bıktık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bir sonrakine bir daha geliriz. Bizim bir adet daha de, e, ya da bunu taşıyalım abi. Artık burada zaten seviye kasmıyoruz ki. Köylülerden kasacağız. Değil mi? Bunu da taşıyabiliriz aslında. Buradan da oraya köprü çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar, o küçük yere. Oradan da ya şuraya bir e, salladı gibi büyük bir köprü planımız olsa aslında böyle çok süslemeyiz ama köprü olur yani, anladınız mı? Güzel bir köprü, çok uzun bir köprü çekilebilir aslında. Ben bir kanat alınca kanatla bakarım mantıklı mı değil mi? <laughs> Mantıklıysa yapmaya çalışırız. Ya şu atlar altın avuca gelmez, çok sinir bozucu bir şey ya. İpeksi kazmamı yanıma almıyorum. Şu an sadece verimlilik dört basılmış olan kazmayla gidiyorum. Çünkü çok daha kolay alışveriş yapacağım arkadaşlar. Yani bunları almak çok büyük problem olmayacak. Ayrıca bundan sonra demir kürek de gelmesin benimle. Demir kılıç, carçut onları da alacağız. Yanımızda yemek var. Yeterince bloğumuz yok. Blok almamız gerekiyor kesinlikle. Normal taşları alıyorum yanıma arkadaşlar. Hiç bunları yarım bloğa da mı çevirmesem? Çevirsem mi acaba? Gerek var mı? Yemek illaki yeter de ben yanıma biraz da patates alacağım. Tamam abi, onun dışında kalkan falan. O ses neydi lan? Tilki sesi gibi ses geldi ha. Yani bak kalkan falan almam gerekiyor mu? Bilemiyorum. Ya şurayı da bir düzleyeceğiz. Unuttuk kaldı burası da ya. Burayı da hallederiz. Tarlalarımıza da bakacağız arkadaşlar. Bunlar da biraz daha yetişsinler. Ee, havuç ve patates satıp açacağımız köyler var. Ayrıca buğday. Bunlara da bakacağız gelince. Nether portalımızın da yerini düzenlememiz lazım. Çünkü biliyorsunuz Nether portalımızı giriyoruz. Çıkınca şu taraftan çıkıyor falan. Onu bir arkadaş demiş çank, tam çankın ucuna mı geliyordur? Öyle bir şey demiş de. F üç, F üç G idi. Yo, bu tam çankın ortasında gördüğünüz gibi. Diğer taraftakine bakalım. E gördüğünüz gibi bu da tam çankın ortasında kalıyor arkadaşlar. F üç G. Yani çanklık bir problemimiz yok. Yani çözemedim ben. Ne oluyor lan? Ha, F üç B'ye de basmışız. Ben de her yerde entity görünce bir garip oldum. Şimdi bizim önceki e, Nether kalemiz bu tarafta biliyorsunuz. Belki orayı da kullanırız bilemiyorum ama çok fazla üstünde şey var arkadaşlar. Böyle lavların üzerinde bir kale arıyorum ben. Diğer tarafa da bakacağım, olmazsa birinden birini kullanırız. Eksi üç yüz on dokuza eksi üç yüz seksen iki. Mesela şurada hemen yerini saptayalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben diğerinin koordinatını almışım herhalde ya. Eksi üç yüze eksi üç yüz bence oraydı. Ulan diğerini de attım ha. İkinci Nether kalesi diye. Bence eksi üç yüz bilmem ne ya, orası şurası ya. Emin de değilim lan, bir dakika. Evet abi evet. Eksi üç yüz yetmiş eksi üç yüz yetmiş burası bence ya. Küsuratını söylemiyorum da. Biz yanlış e, koordinatı yazmışız. Eski diğerinin birin, diğer kalenin olduğu koordinata yazılı kağıdı da attım abi. Zaten ona gittik diye tam karıştırmışım. Bir şey olmaz şimdi Chunk Base'den. Chunk Base mi? Hangi siteden bakıyorduk? Oradan bakarız abi. Diğer kalenin nerede olduğunu buluruz. Bu arada şu tarafta biliyorum arkadaşlar Bastion var. İlk bölümlerde ben söyledim orada olduğunu. Arkadaşlar herhalde ilk bölümleri bazı arkadaşlar izlememiş.
Hani orada var var diyorlar. Oraya gideceğiz abi. Zırhımızı falan bir fullleyelim. Arkadaşlar Seed'den yine baktım. Bu arada açıklama kısmında Seed'i her bölümün altında veriyorum. Seed'e baktım üç yüz elliye sekiz yüzde bir kale daha var. Çok fazla kale var. Bu sefer de oraya gideceğim. Hani Nether biraz daha garip ters olduğu için onun nerede olduğunu tam çözemedim ben. Ee, şimdi çözdüm neyi, oyun, olayın neyin ne olduğunu. üç yüz elliye sekiz yüz. Yani şu sağ çapraz. üç yüz elliye sekiz yüz şu sağ çapraz gibi bir şey olacak. Yalnız ben buradan direkt bir yol çekmek istiyordum arkadaşlar aslında. Ee, şu arkadan şöyle götürsem. Hani diğerinde yaptığım gibi. Yalnız kırılmazlık da yok bunda. Böyle diğerinde yaptığım gibi önce dim şöyle çapraz bir yol e, şeklinde götürmek istiyordum. Yine o şeye düşmeyeceğim bu arada. Önüme bakarak yürüyeceğim. Bir deneyelim bakalım. Aa, altın botum varmış. Şunların şeyden geçmek zorunda kalıyoruz da arkadaşlar. Biyomundan. Bu arada yolu bozmadan şöyle götürüyorum. sekiz yüze kadar gidip sonra e, X'i de üç yüz ellisini bulmaya çalışacağım da. Aha. Buradan da tek karşı. Arkadaşlar biraz zahmetli ama yani Nether'da gidip üstünde şehirler olan yerde olmaz ya. Şöyle lavın üstünde bir Nether kalesi bulmak istiyorum ya. Abi Bastion'da oğlum bu ne? Oha, her yeri de altın. <laughs> Tamam abi güzel. Bakar mısınız arkadaşlar, bu diğeri gibi de değil. Altından oluşuyor resmen. elli tane altın var lan. Let's go. Hızlı yol yapmamak için kendimi zor tutuyorum ama düşersem yani şey yapamam. Allah'tan altın botumuz da var. Şu an şeyler de saldırmıyor, güzel. Sıcak turistik yerler meydan okumasını kazanmışım. Bütün biyomları keşfettik muhtemelen arkadaşlar. O zaman veriyor bu başarımı. Vallahi gaz sesleri geliyor ama bize tam zamanında karşıya ulaştık sayılır. Abi şu biyomdan geçmeyi hiç sevmiyorum çünkü burada gazlar başınıza harbi bela oluyorlar. Ok yayım da yok yani. Ruh kumu biyomu bitmiyordu. Oy, bir de bazalt mı geçeceğiz? Bunu yapma bana. Vallahi bir de bazalt geçeceğiz ya. Bak burada hızlı yol yapabilirim arkadaşlar. Ama şurada geri yapmam. Vallahi bazalt biyomuna dayandık arkadaşlar. İyice sinir edecek bizi. Haydi bakalım hayırlısı. sekiz yüze gelmek üzereyiz. Bu arada envanterim doldu, her yerde şeyler kalıyor. Şuraya bir yere boşaltayım da dur. Daha bir de üç yüz elliye doğru gideceğiz. Şöyle sekiz yüze geldik abi. Tam sekiz yüz olması önemli değil tabi de. Ben yine de öyle yapacağım. Şuradan da şimdi arkadaşlar bu şekilde üç yüz elliye kadar gideceğiz. X'i siz şu an göremiyorsunuz. Kameram geliyor üzerine ama. Y, Y mi oluyor bu, Z mi? sekiz yüz yaptık. Şimdi X'i üç yüz elliye kadar götüreceğiz. Bu arada kazmama bak. Kırılmazlık yok ya, eridi eridi. İnşallah kaleye gitmeden kırılmaz kazma. Ah şöyle biraz açıklıktan falan geçelim ya, bu nedir ya? Her türlü Nether'ın eski halini çok özlüyorum abi. Her yerin şöyle olduğu zamanları. Çok özlüyorum valla. Hiç sevemedim bu Nether biyomlarını. Hiç. Benim yanımda yedek demir kazmam vardı. Onu ne yaptım ben? Bu gitmek üzere ya. yüz elli sekiz. İki tane kazıyoruz. yetmiş beşten inşallah tam oraya kadar yetecek. Aha. Yani hani geldik kaleye ama der misin burası çok daha iyi oldu. Burada aynıymış ya. Hiç böyle istediğim gibi bir Nether olmuyor. Şuraya bir atla.
Aman aman aman.
Buradan da şöyle bir çıkış yapacağım da arkadaşlar oraya. Burada biraz şeyler var. Bir tır iskelet kesebiliriz ancak. Gel bakayım kardeş gel. Hani yine umduğum gibi bir Nether kalesi değil ya. Her yeri kapalı gene. Bu taraflarda böyle komple şeyle düzlemek lazım buraları. Ne onun adı? Allah! Abi zırhlarımız mırhlarımız çok kötü. Bir de şey de yok. Kalkan yok, ok yay yok. Biraz dur da oğlum kaleyi keşfedek. Bir dur ya. Spawner burada. Aslında bu kale diğerine göre daha böyle neyin nerede olduğu belli olan bir kaleymiş arkadaşlar. Hani bu daha kullanılabilir ama bu da çok uzak. Kanat bulduktan sonra gerçi o uzak kalmaz da. Lan geri otuz iki level ne ara oldum ben? Blaze çubuğu da toplamış olduk bu bahaneyle. Bir de şu tarafa doğru gidelim. Her yerini keşfediyorum arkadaşlar kalenin işte ya. Bak bir spawner da burada var. Bir de kalenin bu üstü var. Ha üstünde bir şey yokmuş. Bu daha böyle tertipli bir kale gibi geldi bana. Neyin nerede olduğu nispeten daha çok belli oluyor. En üstlerde zaten bir şey yoktur. Şu yanları manları böyle yarım blok koyarız. Bu sayede spawn olamazlar. Hah. Bu bahaneyle blaze çubuğu da topladık güzelce. Şurada bayağı bir wither e, iskelet spawn oluyor arkadaşlar. Buna dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Allah belanı, son anda diğerine dikkat fokustum. Bunu görmedim yani. Bunu da gördüğümde baş hani geldiğini görmedim. Bir tane kafa düştü hadi la. Kömür topluyoruz işte. Şu taraflara da bakalım. Her yerini keşfetmiş olacağız kalenin. Burada yukarı çıkıyor. Burada da bir şey yok. Anladım abi. Bu tarafa mı gitmiştik demin? Ne tarafa? Buradan çıkmıştık herhalde. Oy bu tarafları var. Şu lavı kapatalım.
Nope.
Aha. Biraz karanlık görünebilir arkadaşlar. Nedir yapacak bir şey yok. Nedir bu kardeş diyebilirsiniz. Ah ah. Bayağı büyük. Aa, bak bu tarafları güzel. Olaya bak arkadaşlar. Olaya bak. Bak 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 işte bu. Tamam. Tamam abi bu tarafı bana yeter ya. Vallahi yeter. Süper. E buradan gidiş vardır mutlaka. Şöyle şöyle gelmemize gerek yok. Buradan daha sonra keşfederiz. Gidişi gelişi. Tamam tamam abi güzel. Aşağılara gidelim. Sandıklar falan. Oy elmas. Altın. Bayağı büyük bir kaleymiş yalnız ha. Oy at zırhlar arkadaşlar. Şunlar için at. At zırhları bulduk. Güzel oldu. Baksanıza abi olaya bak. Saddle medal. Şunu at mesela. Şu bazaltlar mazaltlar da at buraya. Kaç tane at zırhı bulduk lan? Dört tane at zırhı bulduk. Oh. Çok iyi. Altın kılıçlar almaya gerek yok. Dört tane bir tane de eğer bulduk abi. Eğer zaten şeyden çıkar gerçi de. Oğlum bu ne? Bütün sandıklar peş peşe. Oy oy oy. Tamam abi at çiftliği kurabiliriz. Tabii bir sıra nether wart daha alayım. Evde vardı ama. Bir sandık daha. Vay vay vay. Alien obsidian cartı çakmak çakmağı da alalım. Bunu sen meşale yap. Yer açılsın. Çakmağı da al abi. Abi kale aslında baya baya büyük. Baksanıza her yere uzanıyor. Mükemmel ganimet elde ettik abi Nether'dan. Yeni kale gerçekten süpermiş. Buradan aşağı bir tane daha aşağı gidiliyor.
Abi Blaze yaktı bizi. Bir sandık daha bulduk. Arkadaşlar neleri atsam ya? Bu kadar taşı boş daha sonra gelince mi alırız? Çakmaklar almaya gerek yok da şu zırhların hepsini almayı düşünüyorum. Böyle böyle alacağız. Vallahi bir sandık daha. Yuh bir san şey daha. <laughs> Mükemmel. Bura gitmiyor başka değil mi? Aa, buraları full keşfettik ya. Değil mi? Şu aşağı bir gitmedik sanırım. Burada da sandık var. Abi nasıl bir kaleymiş lan? Vay vay. Demirleri almıyorum. Zaten demir farmımız var sınırsız. Bir nether wart yeri daha. Hadi şunları da topla bir sırasını daha. Burası bir yere çıkmıyor. Buradan üst kata çıkılıyor. Buradan da bir şeye bir yere gitmiyor zaten. Değil mi? Aynen. Tamam, mükemmel abi. Bu kaleyi daha çok sevdim. Ciddi ciddi bu kaleyi daha çok sevdim. Buraya adam edebiliriz. Ve kale daha düzenli mesela. Nereden geldi? Hemen şuradan geldik. Yani bulabilirim yani. Anladınız mı nereden geldiğimizi?
Selamun aleyküm.
Haydi bu ne lan? Birdenbire. Başarım, başarım, başarım. Başarım, at bir daha. İşte bu. Hemen başarımımızı da kazanırız abi. Mük. Buradan da şöyle çıkarız. Buradan böyle herhangi bir saldırı yedik mesela, atıyorum. Hızlı çıkmamız gerekiyor. Hemen burayı genişletelim. Şöyle bir güzel bir merdiven olsun burası. Kazma da gitmek üzere ha. Bu kazmadan artık bize hayır gelmez arkadaşlar. Zaten bunu direkt köylerden alıyoruz. Kırılana kadar şuraları genişletelim diyeceğim bari. Şuraya da koy, tamam. Şöyle bu kazma kırılana kadar şöyle yapayım arkadaşlar. seksen beşte kırılsın abi. Ne yapayım? Kırıldı. Tamam. Şimdi bizi çok uzun bir yol bekliyor. Geldiğimiz kadar uzun sürmeyecek tabi. Hadi bakalım. Back to home. Kale şuradan görünüyor mu onu merak ediyorum sadece. Hani oradan girmeye gerek var mı? Buradan gözükmüyor lan kale. Nasıl gözükmüyor lan? Hayda, yolumuzun ortasında ne var bakın. Hadi şu bize bir şey yapmıyor da. E, yukarıda da var bir tane. Abi böyle bir şey olabilir mi ama ya? Ayıp ya. Yapacağımız şey belli abi. Şuradan birkaç tane yukarı çıkıp bu yolda çok bozmadan bunların üstünden geçmek. Çünkü okçu bize sıkmaz ama şu şeyler bayağı bir sıkıntı yaratıyor bize. Şunlar. Buraya yarım blok falan döşememiz gerekecek. Ok yayımız olsa uzaktan avlardık. Abi bu ne böyle? Spawner var gibi. Oha, bir tane daha. Abi bak bir, iki, üç, dört, beş. Yani belki birkaç tane de görmediğimiz vardır. Yani bu kadar da abartı değil mi ya? Hah. Kendi aralarında savaşıyorlar. Güzel. Ben de tam diyecektim bunlar düşman değil mi birbirine diyecektim valla. Hadi görüşürüz. Hayır. Hah tamam. Hadi görüşürüz genç. Geliyor lan hala. Yok gelmiyor hala, tamam. Bayağı stresli bir zamandı. Buradan güzel tüneller yapılabilir arkadaşlar. Hadi bakalım dönelim huzurlu evimize şu iğrenç yerden. <laughs> Döndük abi, gece olmuş yalnız. Yine buradan çıkarız. Yani buna çözüm bulmamız lazım ya. Aa, hah, şurada varmış. Burada birkaç sal daha koymamız lazım. Burada kalmadı bak. Yine Nether'dan geldik. Çank hatalar oluyor yani. Böyle bir yeniledik. Bu bir on dokuzda niye böyle oluyor onu çözemedim. bir on dokuz üçte de var mı hala acaba? Yani bu arada sadece benim bilgisayarla alakalı bir durum değil yani.
Genel bir problem var bu şekilde bildiğim kadarıyla. Hemen şöyle bir uyuyalım. Sonra üstümüzü boşaltalım. Bir gidişte hem sıcak turistik yerler hem de göndereni iade başarımı. Nice. Şu geri kalanların hepsi arkadaşlar Nether'dan aldığımız ganimetler. Şöyle koyalım sandığa. İki tane de elmas bulduk. Abi şunların hepsi tek bir Nether kalesinde çakmağı sayma. Şunu da sayma diyelim. Şöyle güzel değil mi? Şu zırhlar falan filan bence gayet güzel. Bunları da alet... Aa ulan küreye attık geri geldik aldık ya. <laughs> Bunları da alet edevatın yanına falan atacağım. Abi biz Nether Wart'ları buraya mı koymuşuz? Aslında Nether Wart'lara da bir yer yapmamız gerekebilir. Hani bir yandan yetişsinler diye. Ee, hiç ruh kumu topla topladık abi, biz bir sürü ruh kumu getirmiştik ya. Oğlum nasıl lan? Allah şaka maka ruh kumu yok. Neyse bir daha gittiğimiz artık toplarız. Kazmamız da kırılmış. Şimdi yeni bir kazmaya büyü basacağız ama şunları harcamayacağım arkadaşlar. Yine alışveriş de almaya çalışacağım. Şimdilik yanıma şu ipeksi kazmamı yine alayım. Şunu da alayım. Bunu niye bıraktıysam buraya. Şimdi de şöyle bir şey yapacağım. Şu aşağıdaki e, büyü masasında taşıyacağız arkadaşlar. Dedik ya tamam, şimdi buraya başka ne götüreceğiz? Yemek de yanımda biraz olsun. Ee, ha şu patates havuçları falan filan hep götürecektik burada varsa diye. Özellikle şu. Aa hiç yok. Biraz odun götüreceğiz arkadaşlar oraya. Çünkü hiç orada tahta mahta yok. Tuzak kapısı yapmak için. Hatta biraz da ladin de götürelim. Direkt tuzak kapısı da götürebiliriz aslında şöyle. Tamam, onları da götürelim. Ardından patates havuç falan toplayacağız dedik. Tamam, burada bir işimiz yok o zaman. Blaze çubuklarını da e, şöyle bir çevirelim abi bunların hepsini. Şu şekilde yakıt olarak kullanalım. Ve biz aşağıdaki şeyleri toplarken de bir yandan ama e, elma yapacak kadar şey var mı ya? İki tane en azından. Dur bakayım, on dört oluyor işte, olmuyor. on sekiz olması lazım. Altın yok. Bir tane elma yapabiliyorum şu anda. Altın sıkıntısı yaşıyoruz. Altın farmı mı yapsak, ne yapsak? Şu koyunların da biraz sayısını azaltsak mı arkadaşlar? Bunlar lag yapıyor olabilir. Şu grilerden biraz azaltayım. Tamam abi, dört gri dört beyaz yeter. Değil mi? İnekler de burada duruyor. Tamam, bu yünleri münleri hallederiz. Şimdi şu buğdayları toplayıp ekelim tekrar. Tamam abi, topladık. Şimdi yalnız bunları ben e, inekleri beslemeyeceğim. Çünkü diğer tarafa da götürmem gerekiyor. Biraz satış yapmam gerekiyor. Şuradaki yetişmiş patates ve havuçları da toplayalım ve tekrar yerine de ekelim. Aa, servetle toplayacaktık bunu değil mi? Dur abi, bunları servetle toplayınca gerçekten etki ediyor. Aa, o siyah at, o siyah at değil mi ya? Patates vallahi insan var ya, altın avuçta yemeye şey yapamıyor. Hemen geliyorlar. Ha, servet iki. Yapacak bir şey yok. üç değil ama. Ya bu havuçları, patatesleri servetle toplarsam daha iyi çıktığını söyle diyorlardı eskiden ki kendim de bizzat şahit oldum. Tamam. Yani ya şu patateslerin yetişmişle yetişmemişi arasında böyle ben anlayamıyorum ya. Eskiden patatesler daha güzeldi gerçekten. Şimdi iyice karıştı. Şimdi ne kadar oldu? Abi şöyle.
iki buçuk, iki stack artı on dört tane patates. iki stack'e yakın. Bir stack artı kırk dokuz tane de havuç. Bunları orada köylere satarak en azından bir tane köylümüz var. Ona satarak bir tur ee, seviyesinin artmasını umuyoruz. Bunları da buraya atalım. Burada pissin, ben gidiyorum kardeş. Gerekli malzemeleri de aldık. Kazmaları da bırakalım. Aşağıdan da e, büyü masasını da taşıyacağız. Hatta ben maden inmedikçe şu kazmayla da takılabilirim. Ama neyse. Örümcek sisteminin oradan yeniden bir tane yapamaz mıyım? O kadar deri falan var mı acaba ya? Sıfırdan yani orayı hiç taşımasak. Çünkü elmasımız var, obsidyenimiz var, camımız var. Hani büyü masası yaparız. Cam gerekmiyordu gerçi herhalde. Kitabımız var. Hani deri yeterliyse yazık yani. Orada orada kalsın. Kaç tane gerekiyordu? Hatırlamıyorum. on beş kitap şey miydi? Şunu yap. Tahta olarak da şu huş kütüğünün tahtasını kullanacağım. Bu arada hala kitap yapabiliyorum. Şöyle. Yap abi, kitaptan zarar gelmez. on beş tane kitaplık yaptım. Sanırım bu yeterli oluyor. Bunu da çubuğa çevir artana. on beş kitaplık e, şey içinde iki aa, bir tane de ekstra kitap vardı, dur. Bunun arttığı güzel oldu abi. Burada bir yerde ekstra kitap vardı lan. Lan bir tane artması gerekiyor. dört oluyordu çünkü. Envanterimde de ben mi görmüyorum? Gerçi bir tane derimiz var, yaparız da. Envanterimde ben görmüyorsam da sıkıntı ha. Ya da yapamadık işte. Şöyle bir tane de ekstra kitap yapalım. Obsidyen de al. Ha, ekstra büyü masası abi sana. Aha, bu kadar. Demin ben ekstra kitap olduğunu e, şeyden düşündüm acaba. Hani deri var, onu kitap yaparım diye düşündüm. O da yapmadı. Ama yapmış gibi mi düşündüm acaba? Buradan lapis de götürelim biraz. Bir iki tane kalsın yeter. Lapisi var, şeyi var. Tahtası var işte, oraya sandığını cartı curtu yapacağız. Oraya sandık koyacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle. Çünkü hani ekstradan fazladan alıyorum. E, varil koymayacağım oraya. Köylüler onun mesleği falan alıyor ya. Meslek zannediyor. Bu arada gece mi oluyor? Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya base'imiz ve serimiz? Böyle gece olurken de gidebiliriz. Orada zaten yaratık spawn olmuyor ya. Şöyle bir hatıra olsun diye arada screenshotlar alacağım böyle finalde falan filan güzel oluyor. Gün batımına doğru gidelim arkadaşlar. Ve Mushroom adasına geldik. Bu arada bunlar bozuldu gibi olduydu ya geçen. Gece olunca düzeldiler. Gerçekten bir tur yatınca bunlar e, ondan sonra korkuyorlar ve düzeliyor bak. Şu an yatıyorlar. Yatamıyorlar yani. Yatamıyor, huzursuz oluyorlar ve golem spawn ettiriyorlar. Her yerde de canavar var. Şurada bir yerde uyuyalım. Buraya kanatla gelip gitmeyi dört gözle bekliyorum. Şimdi arkadaşlar biz ekstradan bir e, büyü masası yeri yapacağız. Onu şuraya yapabiliriz. Zaten burada yaratık spawn olmadığı için. Şöyle buraya bir yere koyabiliriz. Yine şöyle aynen. Şuraya da sandığımı koyarım. Lapisleri de bunun için atacağım. Bileme taşı getirmedik değil mi ya? Bileme taşı nasıl yapıyorduk, burada yapamaz mıyız ya? Yaparız abi, iki tahta. Şu yarım bloktan var zaten çubuk. Şöyle hemen craft edelim. Bileme taşımızı. Güzel. Burada da fazla fazla malzeme tutalım ki bu şekilde işimizi Ender Chest'e getireceğiz burayı ileride. Ama burada olmadı abi. Şöyle daha güzel olur bak. Şurada solda veya sağda. Ender Chest'e bir tarafa koyarız.
Şimdi bir şey satın alınca oradan bileme taşı alacağım ya. Tamam, şimdi bunları satacağız. Şu o tahtaları mahtaları buraya şimdilik koy. Şöyle odunlarımızı. Bizim için ekstra sandıklar da dur yanıma alayım. Şunları da versem bana şunu. Şuraya falan koyacağım arkadaşlar. Oda gibi bir yer yapacağım buraya. Artık şuraları genişletebiliriz yani şöyle. Mesela şimdilik buradan başlıyor veya hani nasıl bir şey yapsak. Buradan daha yakına köylü getirip götürmeyiz belki. Şu sandığı şöyle ikili şekilde buraya koyup şurada bir tane meşale at. Bunları mesela böyle içine atabiliriz. Atma, şimdi atmama gerek yok zaten de. Demirciyi de ısıttıracağız. Şimdi şunu bir satalım. Hem de güzel seviye. Oy otuz dört seviye olmuşum. Aslında boşa harcıyorum şu an. Alabiliyorsam bir tane kazma mazma alayım da. Bir an önce büyüm basayım dur. Buradan büyüsünü alıyorum. Ve tekrar gıcır gıcır. İpeksi dokunuş. Verimlilik dört, kırılmazlık üç. İşte buna mükemmel kazma derler. Şunu at artık ya. Bunları taşımama gerek yok. Mükemmel kazma diye ben buna derim. Hatta bir tane basabiliyoruz abi. Bir tane de demir baltayı, elmas balta alıp veya şu küreye büyü basabilirim. Balta da önemli. İkisi de önemli. Ne kadar kaldı? sekiz tane kaldı. Baltaya ne istiyorsun? yirmi mi? Ben küreye basayım şimdilik o zaman. Hemen şu küreğin büyüsünü al. Şurada sıfırdan büyü bas. Kırılmazlık üç. Hmm. Hiç olmadı bu ama neyse. Bizim şu yeni köylüye bundan satacaktık. Biraz da şundan alıp seviye atlatacaktık. Hah, karpuzcu oldu. Bir de karpuz satacaktık. Direkt zaten her türlü şey ka kavun, kavun diyeceğim ya, balkabağı satacaktık. Her türlü karpuzcu oluyor zaten. Senden nefret ediyorum koçum. Bu da ikiye çıkardı. Çok fazla alışveriş yaptığımız için yine otuz olduk arkadaşlar ve yirmi yedi tane oldu. Aa, pahalı mal dinlemeyeceğim. Zaten kaç tane alacağım? Şundan bir tane alacağım. Buna büyü basacağım, büyüsü şeyini alıp. Belki ipeksi dokunuş gelir direkt, mükemmel olur. Büyüsünü aldık ve tekrar verimlilik dört. Güzel. Yapacak bir şey yok. Şu servet bir, verimlilik üç, onu da buraya bir yere koyalım abi. Belki lazım olur. Peki patates de satarım diye bir sürü patates getirdim ama patates alan köylü yok. Şu var biraz. Şu havuççu. Dur abi bunlara satalım da zümrüt olsun ya. Az bir havuç, az bir patates kaldı. yirmi bir tane de zümrüt yine. Aa sen çok pahalısın. Niye böyle pahalı? Abi bu bundan çok alışveriş yapmayalım. Bak hemen pahalandırıyorlar terbiyesizler. Balkabandan fazla ne var abi? Sat gitsin ya. kırk iki tane zümrüt ne abi? Aa bu sürekli değişiyor mu? Aslında bu çok bir şey de istemiyormuş ya. Seviye atlıyor, full zırh oluyor. Aa, demir buna da satabiliyoruz. Tamam satarız, zincir bot. Harika. Demir botları ne yapacağım ki ben şimdi? Hiç işime yaramaz abi. Yani şu anlık işime yarar da bir iki tane koyayım. Biraz sonra yaramayacak.
Gerisini at. Şuradaki demirlerden satayım bakalım. Onları çevirmeye uğraşmaya gerek bile yok. Çünkü çok sürekli alışveriş yapmayacağız onlarla arkadaşlar. Zaten şeyde getirmedik. İksirde getirmedik. otuz yedi. Şurada da biraz vardı sanki. otuz beş de burada varmış. İyi abi. Bunları satar. Fulleriz. Bal kabaklarını da toplarız. Yine satarız. Yine seviye kasarız. Şey, zümrüt kasarız. Kardeş sen de şurayı kırayım da senin X P'lerden de alalım. Sana biraz demir satacağım ben. Deli olan. otuz level oldum yine. Ve kalkan veya lav. Tamam. Şundan alalım biraz senden. Biraz da yine demir satalım. Ayakkabıları şuraya atayım da silinsin. Zincir ayakkabıyı ne yapacağım ben? Abi zırhı da çekiyoruz ha. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi zırhı da çekiyoruz ha. Şu anlık zümrütümüz yok da zümrüt her türlü şunlardan kasacağız. Diğer bölüme full zırhız, ben size söyleyeyim. Yine kastırırız. Ben şimdi bir de şu şeyi beğenmedim ya. Baltayı da beğenmedim. Küreği de beğenmedim aslında. Bunlardan bir tanesinin bu büyüsünü alıp yine basacağım. Baltaya basayım dur. Hadi oğlum bu sefer servet üç mü? Yani. Kırılmazlık ve verimlilik okey diyelim bari, yapacak bir şey yok. Ekstra hala demir var, bunları da satarız. Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için bu bölümümüzde bu kadardı. Yine güzel güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar keyifli keyifli bıdık bıdık oynadığımız serimiz son gazla devam ediyor. Eğer Survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.